Misafirler de geliyor.
Bence de abi. Orada ortada bak yolu kapatıyor.
Buyurun Barış Bey ben hazırım.
Tamam değil mi?
Buyurun Barış Bey.
Barış sen ben, ben
Hande Hanım merhaba nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Yüzünüz, yüzünüz gülüyor bu arada.
Hoş bulduk.
Tatil yapıyorum. Nasıl gülmezsin?
Evet. Yoğun bir set, yoğun, yoğun bir set temposundan sonra.
Bayağı eğlenceli. Evet, 58 hafta.
Evet maşallah.
Ya o yoğunluğun 58 haftanın belki böyle bir 15 gün falan boşluk. Öyle bir yoğunluğundan çıktım o yüzden. Güzel, yani eğlenceli.
Tatil başladı. Devam edecek misiniz yoksa var mı?
Yani bir süre tatil yapmayı düşünüyorum çünkü işte bir 6 gün Maldivler yaptım. Onun öncesinde yıllar 7 sene aralıksız çalışıyorum. Böyle bir iki haftalık tatillerim oldu.
Evet.
O yüzden bu sefer böyle bir iki ay bir dinleneyim istiyorum.
Şimdi bir proje falan kabul etmişsiniz anladığım kadarıyla değil mi?
Çok güzel bir şey olursa ben hayatta durmam. <laughs> Hani böyle çok ben bunu yapmalıyım dediğim bir şey olursa durmam. Ama öyle bir şey gelmedi henüz.
Var mı böyle kafanızda böyle bir hani şöyle bir şey yok.
Yok aslında.
Ne oynamak istersiniz mesela?
Yani
Hani var mı böyle kendinize yakın hissettiğiniz olabilir dediğiniz?
daha böyle aksana yakın bir şey isterim.
Öyle mi?
Evet.
Aksiyon.
Çünkü özlediğim bir karakterim var. Halka dizisinde Müjde karakterimi çok özledim. Öyle bir şey isterim. Ona yakın, aksana yakın bir karakter.
Süper olur.
Peki oynamam dediğiniz bir karakter var mı ya da rol?
Yok, hiç yok.
Çünkü hani birçoğunun takıntısı var bu tarz şeylere.
Hani Yeşil Yeşilçam zamanında var işte Türkan Şoray kanunları, bilmem ne kanunları.
Oyunculuk öyle bir şey değil bence ya. Yani Türkan Şoray olsam evet kanun koyarım <laughs> ama yok yok.
<laughs>
Hiç öyle bir şeyim yok. Umarım böyle hani oynamaya doyamadığım sahneler de gelir.
Gelir. Bu arada e, şeyleri soracağım. İkili görüntüleri soracağım. E, herkes çok beğendi. Çok spor yapıyorsunuz belli.
Yapıyorum, koruyorum.
Olumlu.
Yani çok spor yapıyorum evet.
E, Yeme içmeye çok dikkat ediyoruz anladığım kadarıyla.
Çok dikkat etmiyorum yeme içmeye. Sadece günlük sporumu yaparsam, akşam yemezsem sorun yok.
Günde ne kadar spor yapıyorsunuz?
Bir saat.
Bir saat. Bir saat
Evet, bu tabii her gün yapacak diye bir şey yok. Her gün yapamıyor insan yani düzeninde. Ve hele çalışırken hiç yapamıyorsun. Ama en azından üç gün bir saat yapınca koruyorum.
koruyorsunuz.
Evet. Ki ben akşam yiyen de bir insanım.
Öyle mi?
Evet.
Hani yemek ayrımınız falan da yok anladığım kadarıyla değil mi?
Yok.
Her şeyi yiyorsunuz.
Her şeyi yerim.
Spor hocanız Kerem Bey mi? Onu sorsam. Kerem Bey de çünkü çok spor yapıyor.
Yok yok. Zoom'dan Selin diye bir kadına çalışıyorum. Çok tatlı. Bir de Barış diye biriyle çalışıyorum.
Ge-
O da çok tatlı.
Geçen bir soru sormuşlar ya kaslı erkek falan siz demişsiniz ya.
Ne diyeyim? <laughs> Hala ne diyeyim diyorum yani.
Ama Kerem Bey çok çalışıyor galiba anladığım kadarıyla.
O da çok spor yapıyor evet.
Değil mi?
Evet.
Size de şey olmadı mı? Hani şimdi onu böyle sürekli hani, hani Hande gidelim spora falan.
Ben zaten çok spor yapan biriyim. Yani yıllardır spor yapan biriyim. Hani kimsenin etkisiyle spor yapmıyorum. O içinden gelen bir şey.
Yok hayır. Zaten yapıyorsunuz da muhakkak başım çok sevdiği için hani sürekli.
Ya biz çok çalışıyoruz ve çok setteyken aslında vakit olmuyor.
Evet.
Onun da vakti benim kadar, benim de vaktim onun kadar. Yani o yüzden birbirimizi motive edecek durumumuz yok set dışında.
Siz şimdi yalnızsınız. Kerem Bey İstanbul'da galiba anladığım kadarıyla.
Evet o çalışıyor.
Ha, çalışıyor. İ- iş bitti ama başka bir şey mi?
Evet, evet o reklamlar falan çekiyor.
Ha reklam falan.
Evet.
Hay dedim yeni bir proje falan mı oldu acaba? Hemen biter bitmez.
Ona sorun. <laughs> Ben çok bilmiyorum ona sorun.
Kerem Bey hani bir tatil düşünüyor musunuz? Çünkü eee,
Ben ablamlarla bir tatil düşünüyorum çünkü çünkü Mavi'yi çok özledim.
ya kısa bir yapıldı ablanızla bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Ama yani Mavi doğduğundan beri ben çalışıyorum. O yüzden de onlarla bir dönem Bir hafta, iki hafta onlarla vakit geçirmek istiyorum.
E, Gerçi ablanız söyledi dedi ki bir daha dedi çocukla tekne mi aman falan filan diye. Değil mi?
Evet, çok zor bir şeymiş.
Çok zor. Evet. Teknede.
Ki hani her anne anlar çocuk yürüyemiyor teknede.
Evet.
Yürüyemediği için enerjisini atamıyor falan çok zor bir şey. O yüzden tekne zor onunla.
Size katılacak o zaman Mavi ile.
Evet belki başka bir yere, başka bir zaman, belki bir iki hafta sonra. Yine buralarda ya da başka bir yerde. Yine karşılaşacağız yani.
Evet. Peki.
Evet.
E,
Var mı başka bir sorunuz?
Kaldık, kaldık bugün vallahi.
Bir eğitim açıklamanız olmuştu. Eğitim alacaktınız. Yurt içi mi olacak, yurt dışı mı?
Evet. Ya Londra'ya gidiyorum ya Amerika'ya gidiyorum. Şu an net değil, okul araştırıyoruz. 15 Eylül gibi netleşecek. Ona göre zaten size de söyleriz.
Peki dijital platform falan hiç düşünüyor musunuz? Hep böyle TV'de
Ben isterim. Çok dijital isterim tabii ki. Yani dijital proje kim istemez? Yani işi doya doya yapıyorsun. Başlayacağın zaman belli, karakterin önü sonu her şey belli. Dijital isterim ama henüz böyle hani daha yeni bitti işim. O yüzden de okuduğum bir şey yok dijitalde de.
Ayrım yapar mısınız? Hani dijitalle normal setler süreleri daha farklı ya mesela. Kendinize daha çok zaman ayırırsınız.
Farklı.
Öbür türlü olsa. Daha mı?
Evet ama şöyle yani televizyon çok daha başka bir şey, dijital başka bir şey. Ben hiç yapmadım, bilmiyorum.
Hı,
Hani de çok da gurur duyuyorum böyle bir şey başladığımız için. Ama televizyon ne bileyim çok güzel bir iş gelse ben yine 24 saat sette olmayı okeyim. Sadece yeter ki o senaryo, o karakter böyle e, oynamak için sabırsızlandığım bir karakter olsun.
anladım.
Var mı başka bir şey?
Peki.
Peki Bir şey soracağım.
çok heyecanlandık hep beraber ama.
Sen çal, sen çal kapımı sizce ne kattı size tam olarak? Şunu kattı diyebiliyor musunuz?
Sen Çal Kapımı bana çok güzel bir ekip kattı öncelikle.
Evet.
Harika bir yönetmen, harika bir yapımcı, harika bir partner, arkadaşlar. Yani o ekibi size tarif edemem. Gerçekten keşke herkes böyle bir ekipte çalışsa. Herkes birbiriyle çok tatlı, herkes işinde çok iyi. O yüzden böyle hani 58 hafta mı? Nasıl yani ne ara bitti falan olduk biz. Öyle bir şey kattı ve Eda bana çok şey kattı tabii ki. E, Gülmeyi çok özlediğim bir dönemde gelmişti. Ben de doya doya gülüyorum hala. <laughs>
Zaten sosyal medyada da ekip hakikaten yani. O videolar videolarda.
Evet çok tatlılar.
Video en son videolar hani vedada bayağı.
Evet.
Ağlaşma olmuştur o zaman.
Ağladık evet. Hele ki bana Altan Hoca bir sarıldı. Ben orada bir <laughs> gittim. Ama herkes böyle çok gözyaşları içinde. Çok tatlı böyle. Veda demiyorum çünkü bir veda değil. Çok küçük bir dünyadayız sonuçta hepimiz biliyorsun.
Evet.
Çok küçük bir piyasa.
Evet evet.
Herkes birbiriyle karşılaşıyor. Ama böyle bir işin bitişi bizim için tabii ki üzücü oldu.
Bir de şey dikkatimi çekti. Çocuklarla çok iyi anlaşıyorsunuz.
Çocuk seviyorum evet.
Çok evet, çok çok iyi anlaşıyorsunuz. Geçen gün de e, fotoğraflar yansıdı ya.
Taş sektirme oyunu.
Evet. Ters sektörü.
Evet evet evet.
Çünkü bot onlarla beraber burger yapma sözüm vardı. Dedik, o sözü yapamayınca da gel ta- taş sektirelim <laughs> oldu. O yüzden. Ama ben çocuk seviyorum. Kim sevmez ya?
Tabii canım.
Hani hepimiz çocuktuk o yüzden hani
Sinema filmi bir şey yok galiba değil mi?
Yok.
Gele.
Henüz hiçbir şey yok okudu.
Sadece dinleniyor, dinleniyorsunuz.
Evet. Daha iki gün oldu arkadaşlar.
Ne bileyim
İkinci gündeyim.
Biz sizi ekranlarda çok hani görmeye alıştığımız için hani hani hemen yeni bir şey
sizi rahat bırak. İnsanlar da tabii.
Teşekkür ederim ama işte ben de bu sefer belki birazcık uzaklaşıp kendime döneyim, eğitim alayım, kendim geliştireyim.
Hı.
Öyle bir süreçteyim.
Peki süper. Var mı başka bir şey? Çok
yok.
Ben teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi tatiller. Sağ olun.
Gerçekten çok tatlıydınız. Çok sağ olun.
Detaylı sadece.
Al detayı.
Bugün çok heyecanlandık ama.
Ben heyecanlanma ya ne heyecanlı?
Çok teşekkür ederim.
Abi.